Değerli il başkanlarımız, kıymetli belediye başkanımız, bu toplantıdan dolayı herkesi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Malumunuz on dört Mayıs seçimlerinde ortak Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan ama milletvekili hususunda ise bütün siyasi partiler kendi arasında bir çekişme içerisindeydi. Olumlu bir atmosferde seçimi atlattık elhamdülillah. Cumhurbaşkanımız Türkiye geneli en yüksek oyu alan lider oldu. Bu noktada yeniden seçilen Emin Akbaşoğlu vekilimize, Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçilen Pelin Yılık hanımefendiye ve camiamıza hayırlı olsun temennilerinde bulunuyoruz. Cenab-ı Allah Çankırı'mıza, milletimize hayırlı hizmetler nasip eylesin. Bizim tabi on dört Mayıs'tan sonraki hedefimiz yirmi sekiz Mayıs'ta Yeniden Refah Partisi ve Cumhur İttifakı'nın bütün siyasi partileri olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı en güçlü şekilde seçtirmek. Çankırı üzerine düşeni yaptı. yüzde yetmiş ikinin üzerinde oyla Cumhurbaşkanımızı Türkiye genelinde beşinci sırada en yüksek oranda destekleyen vilayetlerden bir tanesi oldu. Ama biz bu oranın yüzde seksenden üzerine çıkmasını hedefliyoruz. Bu potansiyel var. Bunun için de inşallah gece gündüz koşturmaya devam edeceğiz. Yine aynı şekilde milletimize bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Özellikle depremzedelerimize. on dört Mayıs seçimlerinden önce kalp yaparak gülücükler dağıtan, milletimizi aldatan, on dört Mayıs seçimlerinden sonra beklediğini sandıktan alamayan Millet İttifakı'nın temsilcilerinin ağızlarından çıkan ahlaksız kelimelere, yapılan yardımları kötülemeleri, insanları küçük düşürmeleri, bu hususta biz milletimizin ferasetine güveniyoruz. yirmi sekiz Mayıs'ta gerekeni Türk milleti yapacaktır. En büyük cevabı sandıkta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek vererek gösterecektir temennisinde bulunuyoruz. Çankırı'mızda da il başkanlarımızla, belediye başkanımızla, vekillerimizle Cumhurbaşkanımızın en güçlü iradeyle seçilmesi hususunda mücadelemizi sürdüreceğimizi, kanaatimizi ifade ediyoruz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in tüm teşkilatlarımıza talimat olduğu hususunu hatırlatıyorum. beş yüz bine yakın üyemiz, ana kadememiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımızla beraber İnşallah yirmi sekiz Mayıs Pazar günü saat beşe kadar, sandıklar kapanana kadar, sandıklar kapandıktan sonra da sayımlar bitip kesin, e, döküm defteri imzalanana kadar da inşallah mücadelemizi sürdüreceğiz. Tekrardan AK Parti İl Başkanımıza misafirperverliğinden dolayı, ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli il başkanlarımıza, belediye başkanımıza Cenab-ı Allah inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta hayırlı zaferler nasip etsin diye temennide bulunuyoruz. Saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.